Herkese selam. Bugün Defne Nisa ile birlikte marketlere gideceğiz. Neler var neler yok bakacağız. A101'e gideceğiz. Flormar'ın gloss'u gelmiş. Varsa onu alacağız. Beraber gezeceğiz. Evet, şimdi geldik A101'e. Bakalım gloss gelmiş mi? Defne'ye de dondurma aldık. Üzerine batırdı. Her dışarı çıktığımızda mutlaka dondu dondu diyor. Dondurmayla her yerini batırıyor. Prenses olmak istedi bugün. Prenses elbisesi giydi şöyle. Bunu giymek istedi. Evet. Bakalım gelmiş mi? Bakıyoruz şöyle. İnşallah gelmiştir ya. Onun için geldim sabah sabah. Onu almaya geldim yani. Bayağı Instagram'daki influencerlar övdü durdu. Çok güzel, kalıcılığı mükemmel falan dediler. Ben de o yüzden çok merak ettim. Kullanmak istedim, denemek istedim. Sizlere de göstermek istedim. O yüzden almaya geldik. İnşallah vardır. Aa, şunu çok seviyordum ben. Şundan bir tane alayım, olmadı. Şunu da merak ediyorum ama fiyatı bayağı bir pahalı. Ama hala göremiyorum. Başka raflarda olabilme ihtimali de var tabii. <clears throat> Bakıyoruz şu an. Buralarda yok. Defnoş. Sen yine ne peşindesin? Abur cubur peşinde olan bir Defnoş. Dondurmayı ne yaptın? Ay, her tarafını batırmış. Çok pis yiyorsun biliyor musun? Her yerini batırıyorsun. Soralım bir, olmadı kasadaki kıza ama burada maalesef ruja dair bir şey gözükmüyor. Yani <clears throat> hiçbir şey göremiyorum. Bakalım diğer reyonlara da bir bakalım. İnşallah gelmiştir. Şöyle. Yok maalesef. Mecbur soracağız. Kolay gelsin. Flormar'ın gloss'u geldi mi? Bugün gelecekti de. Bir bakayım nerede? Göremedim de. Tamam.
Tamam. Bir bakacağız bakalım ruju gelmiş. İnşallah benim istediğim şeydir. Ya niye gelmiyor bu bilmiyorum ben. Bakalım nerede? Şundan bahsediyor sanırım. Aa, bu Nivel'inmiş. Bunu da mı denesek?
Bir de şöyle Flormar'ın rujlarından var. Arkada. Lip Check de var şöyle.
Tamam, bir bakayım onlara. Maalesef Flormar'ın lip gloss'u gelmemiş. Şundan aldım. Bunu bir deneyeceğim. Bakalım Defnoş nerede? Ne işler karıştırıyor? Arkamdan gelmedi. Evet, işte orada yakaladım. <gasps> Sen burada ne yapıyorsun annem? Niye gelmedin sen benim arkamdan? Dondu değil o.
Anne.
Evet. Sen ne yaptın üstünü böyle? Kirletmişsin. Niye böyle yaptın? Şunun haline bir bakın. Gel. Sana oyuncak var mı güzel bakalım bir. Şurada bir Barbie var. Ne kadarmış bakalım şuna. Güzel görünüyor. <coughs> Ne kadar? Bu 200-300'den aşağı değildir herhalde.
Bebe.
Baby? Evet, bu baby. Şu haline bir bak. Şaka gibisin. Hadi gidiyoruz. Burada da istediğimiz şey yok. Şunu aldım artık. Bunu bir deneyeceğim. Rengi hoşuma gitti. Dolgunlaştırıcı özelliği var diyor. Şöyle. Niye netlemiyor? Defne Nisa yine bana sürpriz yumurta aldırdı. Bakayım anne. Bunu evde açsak olur mu? Her gittiğimiz yerden artık sürpriz yumurta almaya başlıyoruz. Evde açalım olur mu bunu? Burada düşer, kaybolur yerde oyuncağı. Çok yaşa. Hadi gel. Binelim arabaya. Gel. Şimdi de başka bir A101'e geldik. Yine bakmaya geldik. Bakalım her yeri arıyoruz. Gel. Tamam açacağız gel. Geç. Tamam geçer misin şuraya annem? Sonra açacağız. Bunu evde açacağız. Bunu bana sürekli aç diyor. Yine bakıyoruz raflara gelmiş mi?
Öyle mi yaptık? Burada varmış bir tane.
Yine galiba burada da yok. Bu niye gelmiyor ya? Şunu Defne'ye alsam mı acaba? Ne kadardı? Sanki uygundu bunun fiyatı.
Bebe, bebe.
Bebek alalım mı sana? Ne o? Arabası var bebeğin. Değil mi?
Meditasyonları diyorlar, kalbi kontrol etmeye yardımcı olabilir. Meditasyon işte, hiçbir şey yapmadan dur.
Evet, video buraya kadardı arkadaşlar. Zorlu geçen bir market turundan sonra eve geçiyoruz artık. Şimdi sürpriz yumurtamızı açacağız. Bebeğimize bakacağız. Bunları inceleyeceğiz. Hoşçakalın. Hadi bay bay yap. Bay bay yap hadi. Hoşçakalın.